Ki, aha görüntüye bir şeyler olmaya başladı.
That looks too pretty. Wait, hold on, my camera's glitching. What the freak?
Drone kamerası. Aha, Huggy Wuggy ile Cartoon Cat.
They're just standing there. What the freak?
Arkadaşlar görüyor musunuz?
Yo!
Kavga ediyorlar.
Oh, he's just Oh my god!
Oha! Cartoon Cat Huggy Wuggy'ye vurdu.
Yo, he went what?
Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar hem Huggy Wuggy'yi hem de Cartoon Cat'i drone ile yakalayacağız. Evet arkadaşlar, Cartoon Cat ve Huggy Wuggy'nin drone kameralarına yakalanan görüntülerini buldum. Bugün onları izleyeceğiz. Video başlamadan önce yorumlara herkes hem Huggy Wuggy hem de Cartoon Cat yazsın. Bu ikisini yazan herkese kalp atıyorum. Bu arada kanala abone değilseniz de aşağıdaki kırmızı abone ol butonuna basarak kanala abone olabilirsiniz. Ve henüz daha videoyu şu anda beğenmediyseniz aşağı taraftan hemen videoyu beğenmeyi unutmayın. O F C ailesinden bu videoya beş bin like bekliyorum. O zaman hızlıca videoya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, drone kameralarımıza baş, görüntülerimize başladık.
Before. <laughs> Yeah. No, I don't think it's no Huggy Wuggy or Cartoon Cat. Oh, imagine if they're at the dog park, bruh.
Gördüğünüz gibi şu an bu yukarıdan drone kameralarını izliyoruz.
<laughs> Oh, a cat at a dog park.
Arkadaşlar burada hem Huggy Wuggy hem de hem de arkadaşlar Huggy Wuggy'yi burada aramaya çalışacağız.
Oh yeah. Oh yeah. Cartoon Cat and Kissy Missy.
Gördüğünüz gibi adam drone'u kaldırmış ve bu drone'la bak gördüğünüz gibi önümüzde futbol sahaları falan var.
Like all four of them. <laughs> Everyone just like a brawl to the head.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Burada Huggy Wuggy ile Cartoon Cat'i aynı anda yakalamaya çalışacağız.
Okay, no, they're not empty. This kid's playing soccer, bruh. Uh, no, no creepy creatures.
Bakalım aynı anda yakaladıklarımızda kavga edecekler mi etmeyecekler mi onları göreceksiniz.
Oh, this kid. Oh, I want to see someone score a goal. All right, is this kid gonna score a goal?
Gördüğünüz gibi burada bakın drone kameralarına şu an bir futbol sahası var önümüzde, görüyor musunuz arkadaşlar?
Oh, Missy. All right, all right, all right. Here, let's see. Let's see if he scores another goal.
Önümüzde kocaman bir futbol sahası var gördüğünüz gibi.
All right, maybe he's got it this time. The viewers are waiting.
Bayağı büyük bir futbol sahası var.
There's a hundred thousand people watching you.
İnsanlar orada top falan böyle oynuyor.
You might not even know. I think they looked at the drone.
Evet bak adam topa vurdu ve tuttu.
All right, do it for the. Okay, that was a that was a good shot, but it was like the goalie, you know.
Kaleci tuttu. Gördüğünüz gibi evet. Drone kameralarıyla Huggy Wuggy'yi mi yakalıyoruz?
But anyways, um, let's continue our search.
Cartoon Cat'i mi yakalayacağız?
We're going a little off track right here.
İlk başta bilmiyorum ama bence ilk başta Huggy Wuggy'yi yakarız, yakalayarız gibime geliyor.
Can we search this area? Dude, there's like new construction over here. But it's Thanksgiving, you know? So I don't think anyone's actually construction workers.
Evet arkadaşlar şimdi çok farklı bir yere doğru gidiyoruz.
So like, this could be a good area to hide.
Bakın görüyor musunuz?
Yeah.
What is this?
Burası çok farklı bir yere geldik şu anda.
What's this logo? It's like private?
Burası neresi ben de bilmiyorum. Çok farklı bir yer burası. Bakın inşaat gibi bir yere geldik şu an.
Oh, dude, there's an airplane right there. What
The
Burada değişik
the heck?
why is there an airplane here?
şeyler var. Bu arada, bu arada
What the?
Dude, I don't know.
aha Huggy Wuggy görüyor musunuz arkadaşlar Huggy Wuggy?
What the? Did you just see him walk past?
Önümüzden geçti.
Wait, what?
Wait, no, hold up, hold up. Dude, I swear I just saw Huggy Wuggy walk past.
Oha, Huggy Wuggy bir anda önümüzden geçti, gördünüz mü?
It was like a blur, though.
Bir
Bro, where did he go?
Dude, I have no idea, but I'm pretty sure that was Huggy Wuggy.
anda kameranın önünden geçti Huggy Wuggy.
Yeah, he was blue.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk başta Huggy Wuggy'yi yakaladık.
Yeah, I'm pretty sure he has to be anywhere. He's gonna be somewhere around here.
Bence Cartoon Cat'i de yakalarız gibime geliyor arkadaşlar.
My God, hold up. Putting on tripod mode, so just so we can go slower.
Videoyu sonuna kadar mutlaka izlemeyi unutmayın.
Here, I'm gonna lower the drone down. We're just gonna do like a low search around.
Bakalım drone ile onları yakaladığımız zaman başımıza neler gelecek.
Like, the drone's beeping.
Evet.
I think it's too low.
Şu an bayağı bir aşağı indik. Bak bak.
Yeah.
Huggy Wuggy kafasını çıkardı, gördünüz mü?
You just saw him?
Yeah, I saw that.
He just went behind the thing.
Huggy Wuggy oradan kafasını çıkardı arkadaşlar.
Wait, check behind.
Yeah. Here, here, let me go up.
Gördüm, ben de gördüm.
Let me go up. What the?
Huggy Wuggy oradan kafasını çıkardı.
He was right there.
Right there. What the?
Arkadaşlar.
What the heck? Where did he go?
Bro, how did he go so fast, bro?
Şöyle bir anda kafasını çıkardı ve geri soktu.
Dude, I don't know. Wait, do, do you think he could have teleported?
Kesin var. Ah!
Remember, we have teleporting abilities.
Huggy Wuggy orada, görüyor musunuz?
I don't think he just went.
Bak bak bak.
Wait.
Orada arkadaşlar Huggy Wuggy.
Is that him?
Yeah.
Gördünüz mü?
The same creature that broke into our house.
Huggy Wuggy'yi yakaladık şu anda. Abi inanamıyorum. Bak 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 bak.
What is he doing? I don't know.
Huggy Wuggy görüyor musunuz?
Oh my god.
Evin içine girmiş.
Bro, are you seeing this?
Yeah, I am.
Arkadaşlar bakın şu an orada öyle duruyor Huggy Wuggy.
What the heck? Dude, look, he's there.
Bakın drone kamerasıyla yakaladık.
Where's he going?
I know.
İşte görüyor musunuz?
I don't know.
Bu arada Huggy Wuggy çok şişman bir karaktermiş ya, gördüğünüz gibi.
He's just walking, bruh. Dude, I don't know. What do you think he's doing?
Bayağı bir şişmanmış arkadaşlar. Ama bakın gördüğünüz gibi orada ilerliyor bakın.
Creepy.
Toys.
Bak bir yere doğru yürüyor.
Dude, hopefully he doesn't see us.
Görüyor musunuz?
Yeah, sure.
Dude, look, he's running.
Aa, koşmaya başladı.
He's jogging.
Koşmaya başladı. Oraya doğru gidiyor lan.
What the?
He's going to the.
I don't know, he's knocking on the fence.
Arkadaşlar bildiğiniz Huggy Wuggy.
Is there something he wants on the other side?
Yani şu an ben de ilk defa böyle drone kamerasıyla görüyorum
I mean, he can just teleport, you know?
Yeah, why would he?
Huggy Wuggy'yi. Bak bak bak.
Dude, look at him.
Dude.
Gördüğünüz gibi böyle vuruyor.
Bro, This is the same creature that broke into our house a few days ago.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Masmavi. Aha bak bak.
Oh my god.
Drone'a vurmaya çalışıyor, görüyor musunuz?
Uh, he saw the drone, definitely.
Drone'a vurmaya çalışıyor.
Yeah, the drone. Yeah, I know.
Lan Huggy Wuggy var ya sen var ya sen bak bak bak.
Bro, notice him again. Trying to throw punches at the drone.
Böyle böyle yumruk falan yapıyor arkadaşlar.
I don't think he realized the drone's in midair.
Kavga etmek istiyor herhalde Huggy Wuggy şu anda.
I don't think Huggy Wuggy has flying abilities.
Bak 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 gitti mi? Aha arkasını dönüp gidiyor. Bir yere doğru gidiyor ama nereye doğru gidiyor bilinmiyor.
I swear, he literally just turned around right saw him.
Aha bak oraya gidiyor arkadaşlar.
Is he following the Dude, I don't know.
Kesin var ya, kesin Cartoon Cat'le kavga etmeye gidiyor.
He's like going back to his truck.
Ben size söyleyeyim, kesin Cartoon Cat'le kavga etmeye gidiyor.
Is there something he wants in the truck? Wait, do you think he lives inside this truck?
Bakın arkadaşlar göreceksiniz.
Yeah, probably that that might be like his hideout or something.
Aha tırın arkasına girdi bakın.
Yeah, exactly. That's what I'm thinking.
Şu tırın arkasına girdi.
Look, he just went behind the truck.
Bir şeyler yapıyor orada.
Where is he gone?
Bak oradan çıkmadı ha.
I swear, I, he was literally behind this wheel.
Ki, aha oranın arkası çıktı.
Oh, dude, he came back.
Bak bak geliyor.
There it is.
Oo, orada biri daha var.
What the heck?
Cartoon Cat.
He's walking. What was he doing behind there?
Cartoon Cat geldi şimdi, görüyor musunuz?
Dude, I don't know. I think that's his. Bro, what the?
Kavga etmeye başladılar arkadaşlar.
No way! Bro, they're like no way, dude.
Şu an hem Cartoon Cat hem de Huggy Wuggy kavga etmeye başladı.
They're spraying each other up. Yeah, they're not attacking.
Görüyor musunuz?
They're just looking at each other now.
İkisi de şu anda kavga etmeye başladı.
Staring down.
Bakın Huggy Wuggy orada, Cartoon Cat de orada arkadaşlar.
Yeah. Oh my gosh, who do you think is gonna win? Bro, I don't know. I mean, Huggy Wuggy is tall.
İkisi kavga ediyor lan. Sizce yorumlara yazın arkadaşlar.
Yeah, and Huggy Wuggy has teleporting powers, but yeah.
Huggy Wuggy mi kazanır, Cartoon Cat mi kazanır?
You know, Cartoon Cat's an O G, you know?
Kazanır yorumlara yazın.
Yeah, I know. Like, been famous.
Bakın şu an ikisi de kavga ediyor.
He has sharp claws and everything.
Görüyor musunuz?
Yeah, exactly.
Aha.
Oh my gosh!
Bro. Oo.
What the? He just teleported! Wait, bro, he literally just teleported.
Huggy Wuggy ışınlandı lan.
Did you see that?
Aşağıya ışınlandı.
Yeah, I did. He just went to one side to the other side. See, this is what I'm talking about.
Bak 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 bak.
He could teleport. What the?
Bir daha ışınlandı.
What?
Gördünüz mü? Cartoon Cat Huggy Wuggy'yi yakalayamıyor arkadaşlar.
Oh my god. Literally just making a fool of He just did it again.
Huggy Wuggy o kadar hızlı ki. Bak yine yakalayamadı.
Yeah, he went right behind him.
Aha şimdi kavga etmeye başladılar. O ona vuruyor, o ona vuruyor.
Went one side to the other side. Oh my gosh, now they're actually.
Çok fena kavga ediyorlar şu anda.
Dude, what the? Oh my god.
Oha.
Dude.
Evet arkadaşlar şu anda bildiğiniz bayağı bir kavga ediyorlar. Aha. Cartoon Cat Huggy Wuggy'yi aşağı düşürdü.
Oh my god. No way. Dude, what the heck?
Arkadaşlar Huggy Wuggy'yi öldürdü lan.
He was just scratching his stomach or something.
Cartoon Cat Huggy Wuggy'yi öldürdü.
What the?
Kaçıyor bak.
I think he's gonna go. Bro, he's oh my gosh, he's running.
Cartoon Cat kaçıyor.
Oh my gosh, he just ran away.
Kaçtı, gördünüz mü? Huggy Wuggy öldürdü ve kaçıyor.
I think he's going to the woods. Yeah. Let's check on Huggy Wuggy though. Yeah.
Arkadaşlar Huggy Wuggy öldü ya.
Oh my gosh, are you gonna get up? What happened?
Vallahi Cartoon Cat Huggy Wuggy'yi öldürdü arkadaşlar, görüyor musunuz?
I know. I thought Huggy Wuggy was gonna win.
Ben ilk defa böyle bir şey görüyorum.
Yeah. Oh my gosh, he got up.
Cartoon Cat, aha, Huggy Wuggy tekrardan ayağa kalktı.
What the heck? He actually got up. Yeah. Dude, what the? He's waving at the drone now.
Bak bak.
What, what the heck?
Kayboldu.
He just went into thin air.
Huggy Wuggy kayboldu.
How? I don't know. He just away.
Nereye gittin lan?
Bro, I thought he teleported.
Nereye gitti bu? Evet arkadaşlar farklı bir drone kamerasından geçtik.
Came for water. We came here for Huggy Wuggy.
Gördüğünüz gibi bu drone kamerasında yine Huggy Wuggy ile Cartoon Cat'i göreceksiniz.
So let's see if we can find him again. Huggy Wuggy is like way bigger than Cartoon Cat.
Onları yine göreceksiniz arkadaşlar. İkisi yine kavga ederken göreceksiniz.
Cartoon Cat's not that big, but I think Cartoon Cat can actually stretch in size.
Bakalım bu drone kamerasında nasıl kameralara yakalanıyor.
Isn't that true?
Hep beraber bir izleyelim. Şu an gördüğünüz gibi yine drone'umuz havada arkadaşlar.
Isn't it true that Huggy Wuggy can actually stretch and become bigger?
Bu drone'la bunları izleyeceğiz. Bakın burada boş bir alan var.
I think it's true.
Acaba Huggy Wuggy ile Cartoon Cat burada mı kavga edecek?
Huggy Wuggy can actually increase in size as much as he wants.
Bilmiyorum. Sonuna kadar mutlaka izlemeyi unutmayın.
This is random baseball field right here.
Efsane bir video olacak. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Hemen aşağı taraftan videoyu durdurup aşağıdan like atmayı unutmayın.
What the?
Evet bakalım.
Music. Okay, random baseball field right here.
Bence yine burada kavga edebilirler arkadaşlar. Huggy Wuggy, Cartoon Cat burada olabilir.
No signs of Huggy Wuggy right now or Cartoon Cat,
Şu an burası bomboş. Bence bir şeyler olacak gibi geliyor.
but they actually might be here.
Bak kesin bir şeyler olacak. Şu an... Aa orada biri var.
Hey, look, there's this. What's this guy doing?
Orada biri var.
This guy's doing a music video.
Görüyor musunuz arkadaşlar?
Orada bir adam var.
Some sort. I don't know. He looks like he's doing a TikTok. I don't know what he's doing, but good for you, bro.
Ne oluyor lan, anlamadım bir anda. Orada biri var.
Keep doing it. Keep doing it. Hopefully you get some success in whatever you're trying to do.
Kesin var ya, kesin bir şey olacak arkadaşlar. Göreceksiniz bak.
Okay, guys, I don't know if we're gonna see Huggy Wuggy or Cartoon Cat.
Şu an. Aha.
It's not looking too pretty.
Ki, aha görüntüye bir şeyler olmaya başladı.
Wait, hold on, my camera's glitching. What the freak?
Drone kamerası. Aha, Huggy Wuggy ile Cartoon Cat.
They're just standing there. What the freak?
Arkadaşlar görüyor musunuz?
Yo!
Kavga ediyorlar.
Oh, he just kicked him.
Oha.
Oh my god.
Cartoon Cat Huggy Wuggy'ye vurdu.
Yo, he went flying. What the? Whoa.
Gördünüz mü?
They just fought. You guys saw that? He went flying.
Oha.
No, he ran away. Oh my god.
Bak bak. Kavga etmeye başladılar arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın.
What the?
Oha. İnanamıyorum.
Yo, he went flying. Yo, he kicked him so hard. The guy went flying.
Arkadaşlar bunlar çok fena kavga ediyor.
I can't believe I just caught that on my drone.
Huggy Wuggy ile Cartoon Cat çok fena kavga ediyorlar.
Holy crap.
Ben de inanamadım şu anda.
What the? But where'd they go now?
Çok kötü kavga ettiler.
Guys, I can't believe I just caught that on my drone.
Gelin. Aha orada su var.
Oh my god.
Bak her tarafımız bina. Her tarafımızda ev var, görüyor musunuz?
How, how the heck did I just catch that?
Abi şu biraz ileriye gitsek aslında güzel olacak.
Also, that sunset though. That sunset is really something. But forget the sunset.
Güneşe doğru bir gidelim.
I can't believe I just caught that on my drone.
Arkadaşlar nasıl kavga ettiler gördünüz mü?
Where the heck did he go?
Evet arkadaşlar, ben videoyu burada kapatıyorum. Gördüğünüz gibi bugün drone kameralarına yakalanan hem Huggy Wuggy hem de Cartoon Cat görüntülerini izledik. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve mutlaka aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.